Kalp mi dayanır ya? Valla Allah.
Tutturduk be. Haydi hocam. Haydi hocam Messi. Sen Adidas. Messi, Messi, Messi. Sen, sen, sen. Adidas. Messi, Messi, Messi. Sen, sen, sen.
Kalp mi dayanır ya? Buna kalp mi dayanır ya? İki tane top da siyah bir tane yanından atladı ya. Allah. Geçireceğiz. Neyse haydi bakalım. Haydi bakalım. Bayağı bir gözükmedi. Ah. Hissedemedim. Şimdi bir hissettim bir şeyler.
Tutturduk be. Haydi hocam. Haydi hocam Messi. Sen Adidas. Adidas. Messi, sen, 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 Messi, sen,